Dün gerçekten çok önemli bir olay yaşandı. Gerçekten kanım dondu benim. YBJ kendi kanalından yapmış olduğu videoya göre arkadaşlar. Bu arada video Trend 4'te, hayırlı olsun YBJ. Umut Aksakallı'nın kanalını çaldığını açıkladı.
YBJ bak, sinirden patlıyorum. Karakolun önündeyim kardeşim, geldim buraya, tamam mı? Yarım saat içerisinde eğer ki benim hesabımı vermezsen şikayette bulunacağım. Buraya kadar da geldim. Bak bekliyorum. Senin belanı.
<laughs> Oğlum bir şey söyleyeceğim ya gerçekten. Şimdi benim bu videoyu çekme amacım Umut'la YBJ'nin arasını bulmak. Bu videoda eğer açarlarsa Umut'la da konuşacağım, YBJ ile de konuşacağım. Ama öncelikle YBJ'nin bir videosuna bakalım. Ha bu arada siz de like atın arkadaşlar. Şu anda çok büyük bir görevim var. Sorumluluk hissediyorum ya. Umut Aksakallı'nın kanalını geri verdirtmemiz lazım. Evet YBJ, ne diyorsun?
Selam gençler, hoş geldiniz. Evet, bugün intikam günü. Bugün diriliş günü. Bugün hesap kapanacak. Evet, biliyorsunuz ki Umut Aksakallı bana yapmadığını bırakmamıştı. 3 kere kışkırtma yaptı arkadaşlar bana. Birisini mezarda yaptı.
Ha bu arada YBJ'nin dediği doğru. Bir tane mezarda kışkırtması var.
Artık lan Allah belanı versin. Bana
Bir tane bilgisayar ekipmanlarını çaldığı bir kışkırtma var.
İkincisi evime hırsız gibi girip eşyalarımı aldı ve götürdü. Bu dünyadaki her bok beni buluyor ya.
Evet, hırsız gibi girdiği kışkırtması var arkadaşlar. Gerçekten YBJ burada çok sinirlenmişti.
Üçüncüsü de bana kaza yaptım şakası yaptı ve benim duygularımla oynadı. Lütfen abi.
Ha bir de şey var. YBJ'nin sopayla beraber Umut Aksakallı'nın kazasına yetiştiği bir kışkırtma vardı aynen. Gerçi o şakaydı. Haliyle tabii YBJ'de şey yaptı, daraldı bunaldı artık. Bütün şakalar ona yapılıyor. Ben de şaka yaptım. Yakında benim de kanalım çalınabilir. Vallahi bak korkmaya başladım YBJ ha. YBJ sakın öyle bir şey yapma. Ama az sonra da anlayacağımız kadarıyla arkadaşlar YBJ bunu masumane bir şekilde yapıyor. Tamam, kanalı alıyor, el koyuyor, okey, ama 650 bin olursa kanal geri vereceğim diyor. Yani kanala bir nevi abone kasıyor. Kanala bir nevi etkileşim gönderiyor. Bunların hepsi Umut Aksakallı için iyi şeyler. Ya YBJ sen arkadaşını düşünüyorsun ya, yiyeyim seni tontiş. Neyse, YBJ daha sonra Umut Aksakallı'nın kanalına kanala el koyuyorum diye espritüel bir video yüklüyor.
Evet.
Video 31 bin like alıp 220 bin izleniyor ve hem de bir dakika bile değil video.
Bu kanala el koyuyorum.
El koyuyorum.
Koydum. Yeah.
Evet.
Aylardır uğraşıyordum. Hacklemek için çok çaba verdim.
YBJ bu arada iyi koyuyor ha gerçekten.
Hackledim arkadaşlar. İnanmayacaksınız. 6 aydır hiç uyumadım. Bakın gözüme. Uyumuş muyum? Uyumadım. Sırf bugün için. Sadece bugün için uğraştım.
<laughs> Salak.
Çok uğraştım ama sonunda başardım. Ve arkadaşlar bunu yapmamın sebebini açıklıyorum şimdi. Şok olacaksınız. Sebebi bana yaptığı kışkırtmalar. Aa!
Evet, yani kışkırtmalar sebebiyle yaptığını söylüyor. Daha sonra arkadaşlar işin enteresan tarafı kanalı vermediğini garantiliyor bugün. Vermiyorum diye video atıyor Umut'un kanalına.
Arkadaşlar para Evet, kanalı hala Aksakallı'ya vermedim. Hala benim himayem altında. Hala el üstündeyim. Karakola şikayet etmekle falan tehdit ediyor. Arkadaşlar biz bu numaraları yemeyiz. Ben bir söz verdim mi yaparım oğlum. Bu kanal 650 bin aboneye kadar verilmeyecek Aksakallı'ya. O yüzden arkadaşlar abone olun. Aksakallı beni karakola falan şikayet etmekle tehdit ediyor. Lan yürü git. Yer miyiz biz?
<laughs> Ulan sen var ya az değilsin. Ha bu arada arkadaşlar tekrardan dediğim gibi 650 bin abonede verilir. Bu arada gidin Umut Aksakallı'ya abone olun cidden. Yani hani YBJ dediğini yapar. Bak 604 bin olmuş. Yani yaklaşık bir 10 bin abone almıştı bakayım. Evet, Umut Aksakallı 1000 bin abone alıyordu. Gördüğünüz gibi 10 bin abone bir günde aldı. Evet iyi. Yani Umut'un şu anda 45 bin daha abone alması lazım. Ve Berat Ali de konuyla ilgili bir video çekti. Umut'u yanına aldı. Umut'un en aklımda kalan lafı şurada bir yerde.
Yani lütfen arkadaşlar sonra geri çıkarsınız belki verir. Piç!
<laughs> Umut çok kızgın. Yani <laughs> gerçekten şu anda gülüyorum ama cidden bunlar çok iyi arkadaş ya. Bunlar yani bu bence çok masumane bir şey. Ben Umut'u arayacağım birazdan. YBJ'yi arayacağım gerçekten. Yani bana komik geliyor buradan. Ben Trabzon'dayım arkadaşlar. Onlar İstanbul'da. Direkt müdahale de edemiyorum olaya ama bunlar çok komik geliyor bana. Ama Umut çok üzgün ya. Umut'un üzülmesine de üzülmedi değilim yani. Yani ben bu olayda ne YBJ tarafındayım ne aslında Umut tarafındayım. Ben iki tarafa da üzülüyorum. İki tarafı da destekliyorum. İki taraf da benim canım yani.
Abi arıyorum, suratıma kapatıyor. Ondan sonra bir baktım video yayınlamış.
<laughs>
2 saat kapıda falan bekledim. Eve geldim.
Arıyorum ya. Ben arıyorum YBJ'yi.
Alo.
Alo Umut, ne haber?
İyi oluruz inşallah.
Kanka ne yapıyorsun ya? Ben videodayım.
Ha.
Ha.
İyiyim, dizi izliyorum. Mal gibi oturuyorum.
Harbi mi diyorsun?
Evet.
Ya hacı, kanalını ben YBJ ile konuşacağım da geri verecek sana inşallah ya.
Ben yeni kanal açıyorum Lazali.
Yeni kanal mı açıyorsun?
Evet, istemiyorum artık o kanalı.
Oğlum öyle deme lan, 600 bine kadar getirmişsin, manyak mısın?
Abi benim emeklerim piç oldu. <laughs>
Oğlum şey mi? Manyak mısın lan, niye ağlıyorsun?
Abi emeklerim piç oldu Laz abi.
Oğlum şu anda troll mü yapıyorsun, gerçekten mi ağlıyorsun lan? Üzme beni.
Vermiyor abi kanalımı.
Lan şimdi az sonra arayacağım YBJ'yi. Verir inşallah, verir ya. Ben arabulucu olmaya karar verdim bu durumda.
İyi yaptın. Ya verir hesabı zaten. Hesabı vermesinde bir problem yok.
Ya sıkma canını ya. Geçmiş olsun kardeşim bu arada.
Sağ ol, sağ ol Laz. Verecek mi lan kanalımı?
Ben şimdi YBJ'yi arayacağım, soracağım şimdi.
Tamam.
Tamam, öpüyorum seni.
Ha.
Dikkat et. Aybars'a selam.
Tamam, aleykümselam.
Hadi görüşürüz. Hoşça kal baba. Evet, Umut'un tarafında durumlar sıkıntılı gerçekten. Umut üzgün ama bir yandan da çok üzülemiyor. Sonuçta karşıda YBJ var, anladın mı? YBJ'yi arıyorum şimdi.
Ha.
YBJ.
Efendim.
Neden yaptın lan bunu?
Neyi?
Adamın kanalını çalmak ne demek lan?
O kadar yaptığı kışkırtmalara saysın.
Ha, ben de zaten öyle dedim videoda ya. Sen bir şey söyleyeceğim ya.
Ben haklıyım abi.
Sen şu anda iyi niyetli misin, kötü niyetli misin? Onu ben anlamaya çalışıyorum ya.
Adamın abone kastırıyorum kanalına.
<laughs>
İyi niyetliyim.
Yani yani sen şu anda şeysin yani böyle iyi niyetli hareketlerde bulunuyorsun, doğru mu?
Evet.
Ama bir yandan da kanalını geri vermiyorsun. Adam video yükleyemiyor.
Canım istediğinde veririm.
650 bin de veriyordun.
Kafama göre kardeş.
650 bin olunca kanalı geri verecek misin?
Olmaz ki, o yüzden veririm yani bir ara.
Ha, olamayacağından dolayı sen olmadan mı vereceksin?
Galiba öyle olacak.
Peki şu anda son...
Benim bir planım bir planıma tutmuyor zaten.
Anladım. Şu anda bir şey soracağım sana. İçin rahat mı lan?
Çok rahat.
Harbi mi? Mutlusun yani bunu yaptığından dolayı.
Yo, mutlu da değilim, öylesine yaptım.
Lan öylesine kanal mı çalınır lan? <laughs> Manyak. Yakında...
Sıra sana da gelebilir.
Lan ben de zaten bu videonun içerisinde söyledim. Bana da yapıp yapmayacağın ne malum falan filan dedim. Sakın öyle bir şey yapma ha. Ben çıldırırım, beni biliyorsun.
Yapabilirim.
Peki ybj. Seviyorum seni.
Hadi bay bay.
Hadi dikkat et. Evet, görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar durum bundan ibaret. ybj kanalı geri verecekmiş. Ben arayı buldum. Ver dedim YBJ'ye. ybj kanalı geri verecekmiş. 650 bin olmasına aslında gerek yokmuş ama siz yine de gidin Umut Aksakallı'ya destek olmak için Umut Aksakallı'ya bol bol yorum, bol bol like atın. Kanalına abone değilseniz abone olabilirsiniz bu arada. Ben gerçekten Umut kardeşimi de gerçekten çok seviyorum. Şunun boynu büküklüğe bakar mısın ama ya? Cidden yani adam yok olmuş yani, perişan olmuş. Neyse, seviyorum sizleri. Gerçekten öpüyorum çok. Bu tarafta öğretmen olma oyununun 7. bölümü var arkadaşlar. İzlemeye mutlaka gidip izleyebilir. Bu tarafta da kardeşimin eşyalarını çaldığım video var arkadaşlar. Bunu da izlemeyen varsa izleyebilir. Bu da çok güzel bir video oldu. Buradan da kanala abone olabilirsiniz. Hadi sizi de seviyorum. Hoşçakalın. Bye bye.